Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda kısa bir siyakat vesikası okuyacağız. altmışın üzerinde arkadaşlar düzenli olarak böyle siyakat vesikası okuduk. Bu da onlardan bir tanesi olacak inşallah. Evet, Bismillah diyerek dersimize başlayalım. Ki zaten arkadaşlar burada kısa bir şekilde yukarıda besmelemizin kodu var. Bismillahirrahmanirrahim kodlu bir şekilde bu şekilde yazılabiliyor. Hu ya da hüve şeklinde de okuyabiliyoruz. Burada üstte der kenarda ruznameden verilmek, yani verilmek buyuruldu yazıyor. Ee, tabi bu siyakat değil arkadaşlar bu kısım. Evet, ruznameden ruznameden verilmek buyuruldu. B, özür diliyorum, önce B'den önce. Şurası met bölümü arkadaşlar. Burada teslim yazıyor. Teslim metli bir nevi başlık gibi düşünebilirsiniz. Teslim. Burası B Ali El Hakir. Evet, Ali isminde bir zat yani. B Ali El Hakir. Burası Emin arkadaşlar. Emini Harcı Hassai Mahruse-i İstanbul. Dikkat edin tamlamaya. Emini Harcı H, H ile yazılıyor arkadaşlar. Harcı Hassa i şu hemze. Burası Mahruse. Daha önceki iki ders önceydi arkadaşlar. Bu metnin beş değişik bir versiyonunu paylaşmıştık. Bu da sadece birkaç kelime farklılık var. Onu ifade edeyim. Ona da bakabilirsiniz. Burada mahruse yazıyor arkadaşlar. Mahruse şu kelimemiz. Mim, H ve Ra. Şu vav harfi sin ile birleşmiş böyle gelmiş arkadaşlar. Mahruse ve sonunda H var. Şurada hemze mahruse-i İstanbul. Bu an arkadaşlar, an. Normalde an bu şekildeyken siyakattaki an böyle sadece ayın harfi. Baştaki ayın harfi şeklinde yazılıyor. An hızane-i. Hızane H ve Z ya da H ve R ya da C ve Z harfi gibi harfler yanına gelince arkadaşlar şu şekilde yazılıyor. Hızane-i amire. Evet, amire. Ayın elif, mim, ra aşağı iniyor. Şu sondaki de H arkadaşlar. Hızane-i amire. Berayı, şu berayı mevacibi. Evet, mevacib arkadaşlar. Berayı meva, elif harfi cimle birleşmiş ve B. Mevacibi gevher. Gevher. Şu H harfi. Gevher han sultan. Evet, sultan. Elvaki. Elvaki tarih kısmında Kullanılan ifadelerden bir, bir tanesi vacip geçer, vaki geçer, el vaki. Fi yirmi altı bu Ra harfi arkadaşlar. Yani Rebiyül Ahir ayının kısa kodu Ra harfi. Ra sene bin on üç. bin on üç. Aşağıdaki sayıda da arkadaşlar şu bin elf, şu üç yüz arkadaşlar. Selasemiye'nin kısa siyakatteki imlası üç yüz, yani bin üç yüz, şu da elli arkadaşlar. bin üç yüz elli. Belgemiz bu kadardı arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda siyakat okumalarında bu kısa vesikayı sizlerle paylaştık. Hızlı bir şekilde tekrar okuyalım ve dersimizi inşallah bitirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ruznameden verilmek buyuruldu. Teslim B. Ali el Hakir Emini Harcı Hassai Mahruse-i İstanbul An Hızane-i Amire Berayı Mevacibi Gevherhan Sultan El-Vaki Fi yirmi altı Ra yani Rebiül Ahir sene bin on üç bin üç yüz elli. Evet, dersimiz burada bitiyor arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki derse Cenab-ı Hak nasip ederse yine görüşürüz. Esselamu Aleyküm.